Berat şuna bak mı? Oğlum bak deneyek bakayım.
Ne var? Ekmeğimizdeyiz ama yalan.
Eyvallah.
Hemşerim koş. Nereye oğlum bura? Oh. Ne oldu bana? Biraz hızlı açtın galiba.
Ya kafanı <laughs> Gel gel dur dur. Dur bakayım.
Bak arkadaş. Selamünaleyküm testere.
Ya neredesiniz?
Hemşerim dur bir. <laughs> Abim hızlı dönüyor biraz.
Ya ne olur şu saati bırakayım, ne olur şu saati bırakayım. Dur. Allah ama kafam bırakmıyorum ama dur oğlum saati.
Selamünaleyküm biz geldik. Lan her şeyin değerini <laughs> ne yapıyorsun oğlum?
Çok sinirlendim de.
Keşke bu getirmeyeydin sadece. Daha fazla değer <laughs> kaybetti her şey.
Götürme masrafımız daha çok dünyayı alayım.
dört dolara bir şey alıyorum, shipping yirmi dolar. Burada. Mavi bir şey. Bağırayım mı? Lan.
Oğlum bak buraya arabaya bırakıp gitmişler bak. Kafa. Kafatası var ya kocaman.
Lan.
Güzel öldü mü acaba ya? Kal ya beni. Lan. Bu ne? Yo gölgesini görüyorum. Lan git lan amına soktuğum kafası. Lan kafanı.
Geleceksin. Gel. Gelme. <laughs>
Yaratık. Bak bak oğlum saklambaç oynuyorum yaratık lan yardım et. Ah.
Gir la.
Burada bir şey yok ya.
O çoklu bombadan yok mu ya? Bir tane çoklu bomba var bak. Kardeş buranın stoğu yenilenmemiş ya.
Şuna nasıl vuruyoruz?
İyi vuruyorum. Bir tane vur lan. Götüne. Oğlum bana bak amına. Alın lan şunun elinden şunu. Lan.
Kap. Bırak la. <laughs> Şey mi, Selena'yı mı çağıracağız? Ne yapıyoruz?
Ben gidiyorum yarrağımı yiyeyim. Lan gidemiyorum.
Emre bana bıraksana ya.
Aha aha. Ee şimdi gör bakayım bırakmayı.
Şunu bir vurayım.
Amına.
Cinon var. Cinon var, Cinon. Kanka hepimizi kesecek mi?
<laughs> Hoş geldin.
Tozun kelle sıkıştı ya bir.
E, kafayla dövecek o.
Lan arkana bak lan.
Tayfa indir ya indir ya.
Yan çekip yatırak.
Piyano.
Bu ne amına?
Ama on on sikeyim.
See
<laughs> Batu.
Alfonso kafayı ver.
Batu scroll'la çek vur çek vur çek vur. Döv öyle amına koyayım.
<laughs> Şey yapıyorum.
Ben öyle dövdüğümde öldürdü beni. Bak hele Batu hiçbir şey yapmıyor.
Oğlum ben sütten miyim? Niye bana bir şey yapmıyorsun?
Emre tut. Kaldır. Vur amına koyayım. Tut Batu. İndir. Tut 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 tut. Kaçırma. Kaçırma kaçırma. Anasını siktiğimi. Tut tut tut. Kaldır.
Kaldır.
İndir. Kaldır. Tut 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 tut. Orospu çocuğu nereye kaçıyorsun? Ha?
Arkadan zorbalığı.
Vur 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 vur. Patlat amına. Tut tut tut. Ee, kaçama amına soktum. Vur.
Kaldır. Kaldır. İndir.
İndir. Kaldır. İndir. Aha da siktik anasını. <laughs> Bir şey yok bir şey yok. Şuralara baktın mı? İliğini sömürdük map'in ya. Canavarları vardı iki tane. Onları da siktik ama. Oğlum hepsi böyle olsun. En kötüsü böyle olsun. Ben koşamıyorum ya. Yoruluyorum ben. Ben bunu yanımda götüreceğim mesela. Ya oğlum.
Oğlum ben lan yardım lan.